Muhammed iyi misin? Sen en iyi herhalde sen anlarsın kaderi. Kadersizliğini.
Aslında söylediklerimin hiçbir yeri yok. Bu konularda duygularımı aldırmıştım ben. Ben de kendileri gibi annesinden ret yemiş insanım. Onlar benim kadar şanslı olamamışlar. Bir dayıları, bir amcaları, bir babaanneleri, bir babaları olmamış. Şunu ben yaşamış olarak söyleyebilirim. Ben ve kardeşlerim ayakta durabildik. Bir yerlere gelebildik. Başımızda birileri olabildi. Benim yakaldığım yuvada ona gerçekten selamlarımı iletiyorum. Çiğdem abla, Çiğdem Tunç evladı olmamı istemişti. Beni defalarca istedi. Vermediler. Babam bizi verirken tembih etmişti. Çocuklarıma evlatlık vermeyin diye. Ona gerçekten ben kendisiyle hala görüşüyorum.
Ben de çok severim. Buradan selamlarımı, saygılarımı.
Çok iyidir.
Çok iyi bir insandır.
Ellerinden öpüyorum kendisinin.
Sağ ol. Muhammed bak şimdi kim var telefonun ucunda? Çiğdem abla.
Efendim.
Çiğdem abla demeyeyim ya. Sevgili Çiğdem. Yaşsız kadınlardan çünkü. Yaşsız kadınlardan. Şu anda da telefondasın. Muhammed de burada. Ne yaşamıştınız kısaca anlatır mısın Muhammed'le?
Evet, evet. Önce selamlaşabilir miyim kendisiyle?
Tabii ki.
Merhabalar Çiğdem abla.
Annem, annem nasılsın, nasılsın, nasılsın?
Elinizden öpüyorum. Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum.
<laughs> Şimdi e, gözlerinden öpüyorum, bayramını kutluyorum.
Ben de ellerinizden öpüyorum.
Bir tanem, canım benim, evlat.
Teşekkür ederim.
<laughs> İlk defa birine evlat diyorum. Bütün hayatım boyunca bir tek evlat diye Muhammed'e dedim.
Ay.
E, <laughs> evet. <laughs> Şimdi e, sevgili Zuhal, yıllarca önce e, iki bin iki senesiydi zannediyorum, öyle değil mi Muhammed?
Efendim.
iki bin bir mi iki bin iki senesinde e, biz e, şu anda kapandığı için adını söylememde bir beis yoktur.
Evet, evet. Evet. Yok.
Medical Channel'da e, ondan sonra program yapıyoruz. Ben aynı zamanda genel müdür yardımcısıyım. Bayram programını biz e, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çekmek istedik. Maltepe'deydi değil mi Muhammed?
Küçük Yalı'da.
Doğru mu? Küçük Yalı'da.
Küçük Yalı'da. Evet.
Küçük Yalı'da. Ve ben sevgili Zuhal, Sinan Engin kulakları çınlasın, Beşiktaş'ın da efsane ismi Türk sporunun da çok sevgili bir kadim dostumdur. Dedim ki biz dedim gideceğiz çocuklarımızın yanına ama Beşiktaş da o sene yine böyle şampiyon. Ne olur dedim bir oyuncunu getir, bir top imzalatıp ondan sonra çocukları mutlu edelim dedim.
Sinan abi de çok severim. Buradan sevgilerimi, hürmetlerimi gönderiyorum kendisine.
O Sinan var ya, o Sinan, başta Tayfur Havutçu o zamanlar, kulakları çınlasın, İlhan Mansız, Takımın neredeyse tamamını yığdı oraya, Allah razı olsun.
Selam olsun. Evet, evet hatırlıyorum. Ya.
Ondan sonra <laughs> ya ne güzeldi. Sonra toplar geldi. İşte Emine Ün, Asena böyle Pamuk Prenses uyuyan güzel oldular.
Sen Muhammed'i ilk nerede gördün Çiğdem abla?
Orada bütün çocuklar oynarken bir çocuk çok güzel bir, benim çocuğum olsaydı erkek çocuğum olsun isterdim. Ondan sonra çok güzel bir erkek çocuğu bir kenarda oturmuş arkadaşlarıyla oynamıyordu. Niye oynamıyorsun sen dedi. Ondan sonra e, mırın kırın etti. Sonra bir kaynaştırdım ben onu. Fakat o çocuğu giderken sen benim oğlum olsun ister misin dedim. Ben çok isterim. Keşke senin gibi bir oğlum olsa benim dedim. Yıllar sonra bu lafın üzerinden tabii ben bunu kendi kararımla yapamazdım. Çünkü eski eşimin ailesinin hani kendi kanlarından bir çocuk olsun isterdi. Onun için bu konuda da hayatın harala gürelesi içerisinde de ısrarcı olamadım ben. Keşke olsaymışım.
Hı hı.
Bak pişmanlıklarımdan bir tanesi bu olabilir hayatta.
Şu an tiyatro ile ilgilendiği için ben çok gitmek istedim ama bir türlü fırsat olmadı.
Tamam gidelim. Çi- Sevgili Çiğdem, Çiğdemcim gelelim oyununa gelelim ya.
Efendim, oyunumu daha <laughs> tabii ki başımla beraber ama ben de gerekirse programa seve seve gelirim.
Tamam mı? Peki. Aa bekleriz ne demek? Vallahi ne güzel olur.
Gerçekten gelirim programa.
Başımızın üstünde yerin var. Seni çok seviyorum biliyorsun. Yıllardır görüşürüz ve çok severim.
Çünkü çünkü orada hani e, şey e, birbirini sevip de e, birbirine böyle e, dünyayı zindan eden gençler var. Onların kulaklarını çekip bir an önce çöplerini çatmaya gelirim.
Size diyor.
<laughs> Muhammed'i de evlendirmeye.
Gel çek kulaklarını Çiğdem. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığın için.
<laughs>
İyi bayramlar. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle öpüyorum seni. Çok teşekkür edelim.